Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, altı Mart gündemi yorumluyor'a hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi dün yine oldukça güzel trade şirketleriyle birlikte epey güzel yükselişleri elde edebildik, başarabildik. üç tane şirketimiz vardı. Öncelikle bunların bir analizine bakalım. Oyak Çimento tarafında bir trade sinyali beklentimiz vardı. Bu trade sinyalimizin gerçekleşmediğini, aslında bizi stop da etmediğini, ne stop marjına ne de kar al marjına gidemediğini görebiliyoruz. İkinci sırada Gesan'ı bekliyorduk. Gesan beklentimizin de üzerinde bir yükseliş kaydetti. Aslında bunu zaten o momentumla ifade etmiştim. Burada elli liralara kadar bir hamle yapabileceğini ama bizim kar allarımızı yine de olabildiğince kırk dokuz liralarda tutmamızın sağlıklı olacağını söylemiştik ki elli lirayı da geçerek elli lira elli beş kuruşlara kadar değdi. Üçüncü sırada Kozal'a bakmıştık. Kozal'da yine daha minimal bir kar marjı beklentimiz vardı. yüzde bir sekizlerdeydi ki bu yüzde bir sekizleri de gördüğünüz gibi yirmi üç seksenlere koyduk. Fakat hissenin geldiği yer yirmi dört liralarında üzerinde olmuştu. Bugün yine iki tane çok güzel trade şirketimiz var. Öncelikle buna değinmem gerekiyor. Akabinde yine piyasamızın analizine, haberlerimize baktıktan sonra BIST yüz, BIST Bank, BIST Sanayi tarafına bakacağız ve özellikle bugünkü yükselişin BIST Sanayi tarafından kaynaklandığını görebileceğiz. Bu da aslında doğru ve rasyonel bir analizle yatırım yaptığımızda er ya da geç sonuç alabileceğimizi bizlere gösteriyor. Bugün baktığımızda Türk Traktör'de, Ford Otomotiv'de epeydir analizini yaptığımız M I A Teknolojiler'de ne güzel yükselişler gördüğümüzü fark edebildik. İşte bunun temel nedeni doğru yatırım yapmayı bilmek. Buradaki ana nokta kimseden duymak, takas okumaya çalışmak, Bank of America'yı takip etmeye çalışmak, Twitter gruplarında olmak değil de bilanço okumak, faaliyet raporu okumak, şirketin hikayesine bakabilmek, ileri düzey temel analiz, ileri düzey teknik analiz yapmayı öğrenebilmekten aslında geçiyor. Yine bugün gelin birlikte bir piyasaları inceleyelim, sonra da trade şirketlerimize bakalım. İfade ettiğim gibi önümüzdeki dönemlerde fırsat bulduğumda sistemi oturtacağız ve katıl özeline bu trade şirketlerimizi almış olacağız. Bunun nedenlerini daha önce de açıkladım. Zaten hak vereceğinizi düşünüyorum. Çünkü bildiğiniz gibi bizim zaten YouTube'da sekiz yüz video civarında ücretsiz eğitim serimiz var. Ama bunu katıl tarafına çekmenin mantıklı olacağı senaryosuna uyduğumuzu söyleyebilirim. Aylık yüz elli liralık bir katıl ücreti var. Hala burada bir zam olmadığını ve yüz elli lira artık bugünün parasıyla hiçbir şey ifade etmeyen sadece temsili bir ücret olduğunu da ifade etmemiz gerekiyor. Aynı zamanda biliyorsunuz katıl tarafına dün piyasa analizi ve makroekonomik beklentiler adlı bir video yüklendi. Profesyonel temel analiz, profesyonel trade eğitim serileri, canlı yayınları yine katılda devam ediyor. Yani aslında katılda dolu dolu içerikler olduğunu da bilmeniz gerekiyor. Gelin birlikte bir haberlerimize bakıp trade şirketlerimizle devam edelim. İlk sırada BIST'ten dört hisseyi tedbir kapsamına alması haberini görüyoruz. Mistral Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Natural Enerji, Destek Finansal Factoring ve Şeker Yatırım tarafında bir ay müddetle açığa satışların ve brüt takasların uygulanacağını görüyoruz. Bir sonraki haberimizde ise BIST geri alım endeksine beş hissenin dahil edildiğini görüyoruz ki bu bence oldukça güzel bir haber. Çıkarılacak paylara baktığımızda Adra Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Koza Altın, Oba Makarnacılık ve Yayla Gıda BIST geri alım endeksinden çıkartılırken alınacak paylara baktığımızda Ahlatçı Doğalgaz, Büyük Şefler dediğimiz Big Chef, Gedik Yatırım Menkul, Gübre Fabrikaları ve Merko Gıda'yı gördüğümüzü ifade etmem gerekiyor.
Bir sonraki haberimizde ise beş hissenin üzerinden de tedbir kalktığını görüyoruz. Bunlara baktığımızda tedbiri sona eren hisselerde Ray Sigorta, Birikim Varlık Yönetim, Kredi West Factoring, Gediz Ambalaj ve İhlas Haber Ajansı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Buradan hemen hızlıca BOFA'nın alım ve satım yaptığı şirketlere bakacağız. Bugün Koç Holding, Türk Hava Yolları, Aselsan, Turkcell ve Pegasus tarafında BOFA alımlarını sürdürüyor. Fakat daha büyük ölçekte satım gerçekleştirdi. Yani kümülatifte baktığımızda satış hacminin daha büyük olduğunu görüyoruz. Satışlarda Akbank, İş Bankası, Yapı Kredi, Garanti Bankası ve Vakıflar Bankası özelinde birikmiş durumda. Yani bankacılıkta çok ağır bir satışı varken sanayi tarafında alımı olduğunu görebiliyoruz. Buradan hızlıca Deutsche Bank'tan Türkiye'de dolarizasyon analizi haberini görüyoruz. Deutsche Bank Türkiye'de dolarizasyon konusundaki gelişmeleri ele aldığı analizinde reel faizin halen cazip seviyelerde olması, Türk lirasında düşük oynaklık ve güçlü Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası rezervleriyle birlikte para politikasındaki sıkı duruşun yakın vadede yerel yatırımcıların Türk lirasına olan güvenini desteklemeye devam edeceğini belirtti. Burada benim görüşüm, faizler reel faizlerden çıkmaya başlar ve beklenenin üzerinde aylık enflasyonlar görmeye başlarsak dolarize olma konusunda hız kazanacağımızı düşünüyorum. Zaten bugün doların ve euronun artışına baktığımızda da bunu görebiliyoruz. Özellikle bir euro T L kurunu sizlere göstereyim istiyorum. Çünkü buradan çıkarımlar yapmamız gerekecek. Dolar bir miktar yataydaymış gibi gözükse de bu farkı euro epeyce kapatıyor. Euro'nun bu kadar hızlı artması aslında bizim ihracatçı şirketlerimiz için oldukça faydalı. Çünkü son dönemde baktığınızda özellikle bir Ocak tarihinden itibaren alacak olursak ya da üç Şubat dibinden alacak olursak Euro'daki bir aylık artış yüzde yediler civarında. Bu korkunç bir artış. Tabii ki Euro'nun bu artışıyla birlikte dediğim gibi ihracatçı şirketlerimizin bayram edeceği bir senaryoya da gideceğimizi unutmamamız gerekiyor. Özellikle doların sabit kalıp Euro'nun artışıyla birlikte bu biraz daha yukarı doğru hareket edecektir. Yani o paritenin açılması da ihracatçı şirketlere biraz daha yarayacaktır. Buradan hızlıca turizmle ilgili bir habere geçiyoruz. Turizmde iki bin yirmi beş yılı hedefi altmış dört milyar dolar diye bir açıklama var Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy tarafından. İnşallah bu beklenenin de üzerinde turizm gelirlerini elde edebiliriz. Ama bence turizm gelirlerine güvenerek doların baskısını bırakmak ya da doların kontrol altında olmasını bırakmak ya da faizleri sert indirmek, enflasyonu euro tarafından, dolar tarafından üretilecek enflasyonu göz ardı etmek bence sağlıklı olmayacaktır. Bu turizmden gelen geliri mis gibi kasamıza eklemek var. Bunu doları baskılamak için kullanmak yerine kasamıza koymak çok daha sağlıklı ya da reel piyasanın içerisine koymak çok daha sağlıklı olacaktır. Bu nedenle bu yaz turizminden gelecek para zaten doları baskılar bakış açısıyla yanlış hareketler yapmamakta da fayda olduğunu düşünüyorum. Buradan son haberimize gittiğimizde Alves Kablo'nun bir taahhüt firması ile iki yüz kırk sekiz milyon T L'lik bir sözleşme imzaladığını görüyoruz. Bakır iletkenli enerji kabloları satışı kapsamında bu iki yüz kırk sekiz milyon T L gerçekleşecek ama henüz bir Teslim tarihi olmadığı için ne zaman ciroya ekleneceğini tam olarak göremiyoruz. Hemen buradan teknik tarafa geçiş sağlayalım. Çok da fazla zamanınızı almayayım. Hızlı hızlı vermeye çalışacağım haberlerimizi. BIST yüzün bugünkü yükselişi hemen hemen yüzde üçler civarındaydı. Zaten hatırlarsanız pazartesi sizlere ifade etmiştim. Ne demiştim? Bu hafta Borsa İstanbul'da yükselişler bekliyorum demiştim. Burada yukarıda on bin üç yüz altmış dörtte çok sağlam bir direncimiz olduğunu ifade etmem gerekiyor. Yani öyle rekor rekor rekorla buralarında çok kolay kırılmayacağını düşünüyorum. Özellikle faiz indiriminin açıklanmasıyla birlikte on bin üç yüz altmışlara muhtemelen değme söz konusu olacaktır. Buralarda bir miktar yataylayacaktır ama bu çok güzel bir nokta. dokuz bin dört yüzler yine alım fırsatı veriyor dediğimizde bizi dinleyenler aslında bugün yüzde sekiz hemen hemen kapanışla birlikte, yani yarınki kapanışı tahmin ettiğim için söylüyorum, yüzde dokuz nokta yedilik getirileri elde etmiş olacak. Borsada gerçekten rasyonel analizi dinleyip herhangi bir kurum, kuruluş, grup, V I P, özel odaların peşine takılmayanlar bizimle birlikte burada ciddi para kazanmaya devam edecektir. Bunu ifade edebiliriz çünkü analizlerimiz her zaman temel ve makro verilerin ölçeğinde. BIST Bank'a baktığımızda bugün herhangi bir yükseliş görmüyoruz. Aşağıda on beş bin sekiz yüz doksanlara kadar fitil atmış ama alıcı bulduğu için on altı bin iki yüzlerden kapandığını görüyoruz. Sanayi endeksi tarafına baktığımızda ise burada yükselişin çok net bir vurgusunu görüyoruz. Yine hatırlarsanız sizlerle birlikte şunu konuşmuştuk. Twitter tarafından bunu duyurmuştum. Bence mutlaka bizi Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Orada çok anlık bilgiler paylaşıyorum sizlerle. Özellikle hafta sonu daha da yoğun tweet paylaşabiliyoruz. İki tane yorumumuz vardı. Bir, geçen haftalarda bu on bir bin sekiz yüz on bir bin dokuz yüz sanayi endeksinden satın alanlar çok iyi paralar kazanacak demiştik. Bir de Twitter'dan on iki bin dört yüz endeksinden alım yapanlara selam olsun diye bir tweetimiz vardı. Bugün geldiğimiz noktalar on iki bin dört yüzleri gösterse de bizim yukarıda on üç bin dört yüzlere kadar çok iyi bir potansiyelimizin olduğunu ve özellikle sanayicilik endeksi tarafında da iyi şirketleri alanların ciddi paralar kazandığını ve kazanmaya devam edeceğini de ifade etmem bence doğru olacaktır. Buradan Bitcoin tarafına geçtiğimizde, hatta Bitcoin'e geçmeden önce önce S and P beş yüze geçip Nasdaq ve Bitcoin şeklinde sıralamayla gitmek daha sağlıklı olacaktır. Neden bunu söylüyorum? Çünkü hatırlarsanız dün sizde bu gündemi yorumluyor bir korelizasyondan bahsetmiştim. Bu korelizasyon Nasdaq, Bitcoin ve S and P beş yüzün birlikte hareket ettiğini söylüyordu. Bugün S and P beş yüzün, düzeltiyorum, dün yüzde birlik orta ölçekli bir marubozu yaktığını görmüştük. Bu bir yükseliş marubozusuydu. Bunu aynı şekilde, yani S and P beş yüzdeki yükselişi aynı şekilde neresi takip etti? Nasdaq'ta takip etti. Fitille bakacak olursanız yüzde üç civarında bir yükseliş verdi. Tabii ki bunun çok benzer bir yansımasını da Bitcoin tarafında gördük. Bence Bitcoin'lerin hala dediğim gibi önümüzdeki bir altı aylık periyotta pozitif olduğunu ve yüz yirmi bin dolarlar hedefiyle hareket edeceğini düşündüğümü ifade ediyorum. Trump'ın da kolay kolay buranın peşini, bu yapının peşini bırakmayacağını da yine aynı şekilde düşünüyorum. Bu noktayla birlikte ucuzdan yakaladığımız Bitcoin'ler alınıp orta vadeli beklemek faydalı bir senaryodur ama portföyümüzün yüzde onundan fazlasını Bitcoin'e ayırmayacağımız sözüyle hareket etmeliyiz. Çünkü burası para kazandırsa bile insanın psikolojisini çok yoruyor. İnsanın sağlığını, psikolojisini tehdide düşürdükten sonra gelen paradan da bir hayır olmaz.
O yüzden Bitcoin'i yüzde on, yüzde on beşleri geçirmeyecek şekilde tutarsanız özellikle seksen küsür bin dolarlardan seksen üç seksen beş bandından yakalanırsa uzun vadede yüz yirmi bin dolarlar demek ne demek? yüzde elli dolar bazlı getiri demek, unutmayalım. Buradan trade şirketlerimize geçiyoruz. İki tane çok güzel, çok tatlı trade şirketimiz var. Bunlardan bir tanesi Enka'yı. Özellikle dünkü videoyu izlemeyenler bence mutlaka izlesin. Rusya-Ukrayna savaşının bitmesiyle birlikte rally başlangıcı gördüğümüz şirketleri paylaştım. Bunlardan bir tanesi de önemli ölçüsüyle Enka'ydı. Mutlaka o videoyu takip edin derim. Burada baktığımız zaman Enka'yı tarafında yüzde üç buçuk kar marjlarıyla elli iki buçuk liralar seviyesini beklediğimizi ifade etmem gerekiyor. Stop olacağımız seviyelerse yüzde bir altmış altılarla kırk dokuz lira doksan dört kuruşlar seviyesi. Özellikle yarın açılışla birlikte hızla yukarı hareketlerin söz konusu olabileceğini düşünüyorum. Bu konuyla ilgili yaptığınız yorumları da görüyorum. Hepsine cevap vermesem de nasıl daha erken alabiliriz, piyasa açılışında gap'li açılığını nasıl yakalayabiliriz gibi sorularınız var. Bunlara erken emir girmek ve piyasa eşleşmesiyle emir girmek gibi bazı çözümlerimiz var. Bunları da önümüzdeki dönemde takas kademe derinlik eğitim serisi ve V I O P eğitim serisini bitirdikten sonra başlangıç seviyesi eğitim serisinde emir tiplerini, nasıl işlem yapılacağını, hangi aracı kurum seçimleri olacağı gibi birçok farklı noktayı sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Orada daha detaylı bir şekilde anlatacağız diyebilirim. İlk şirketimiz burada Enka'ydı. İkinci şirketimizde ise Sun Tekstil'i göreceğiz. Sun Tekstil zaten epeyce zirvelere oynayan bir şirket olduğu için çok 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 dikkatli olmanız gerektiğini ve stoplarınızı iyi belirlemeniz gerektiğini düşünüyorum. on altı liralardan iki bin yirmi dördün Eylül'ünde bugün kırk beş liralara doğru hareket ediyor. Yani hemen hemen üç katın üzerinde bir getiri var. Burada bulunduğumuz seviyeler olan kırk bir lira seksen kuruşlar seviyesini görüyoruz. Bizim kar al seviyelerimiz kırk üç lira on kuruşlar, hatta kırk üç lira seviyesinin direkt başı da tercih edilebilir. Stop olacağımız seviye direkt hareketli ortalamamızın bir kalem altıyla yüzde bir sekizlerle kırk bir lira iki kuruşlar seviyesi, hatta düz kırk bir liralar seviyesi diyebiliriz. Stop olacağımız nokta, kar alacağımız noktada kırk üç liralar seviyesi diyebiliriz. Enka'yı ve Sun Tekstil'de yarın gün içerisindeki trade şirketlerimiz olarak belirlenmiştir diyorum. Tekrar ifade ediyoruz. Katıl tarafında her ay iki tane canlı yayın oluyor. Aynı zamanda artık bu gündemi yorumluyordaki trade şirketleri katıl tarafına çekilecek. Her ay on tane katıl videosu da yine bizlerle birlikte oluyor. Aslında baktığınızda zaten katılın içerisinde her ay on beş yirmiye yakın içerik oluyor. Bu nedenle şimdiden katıl tarafına üyeliklerinizi yapıp trade şirketlerini oradan takip etmeyi de unutmamanız çok faydalı olacaktır diyorum. Verdiğiniz paranın kat kat karşılığını alabileceğinizi de çok net şekilde ifade etmek isterim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.